D J Ravi Jafar.
Merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün bu küçük bıdığımla size anne kurabiyesi yapacağız. Masalın en sevdiğinden. O halde başlayalım. Malzemelerimizi saymakla başlayalım. Yulaf ezmesi kullanacağım. Bir orta bay, orta boy, orta bay yalnız. Orta boy e, muzumuz var. Yarım dilim armut, e, iki tane ceviz, iki tane hurma, üç adet kay, kuru kayısı ve kuru üzüm kullanacağız. Masalın en sevdiklerinden ve çok da sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Ve içine hiçbir şekilde yağ türü şeyler girmediği için. O zaman ilk başta yulaf ezmemizi blenderdan geçirmekle başlayabiliriz. Değil mi kızım? Bir bardak yulaf ezmesi koyacağım. Bunu önce rondodan geçireceğim. Dökmeseydim iyiydi. Şöyle kaşık yardımıyla koyalım. <laughs> koyalım. Otur anneciğim. Böyle bir hareketli bebeğimiz var mı acaba? Otur kızım, ben sana mama vereyim. Otur. Otur bebeğim. Bak. Avokado yemek ister misin? Aa, Masal avokadocu. Çok sever. Evet, şu şekilde. Bunu da alalım. Bunu un haline getireceğiz ilk önce. Masal bak, bız bız yapacağız. Masal. Evet. Bunu karıştırma kabıma alıyorum. Bununla işimiz bitmedi. Aynen bitmedi. <laughs> Meyvelerimizi de aynı şekilde rondodan geçireceğiz. Muz ve armutu da bız bız yapacağız şimdi. Cevizi de aynı şekilde içine atıyorum. Bunları da bir güzel rondodan geçireceğiz. Masal. Masal. Masal Yusra. <laughs> Bak. Sen korkmazsın. Korktun mu? Ne oldu anneciğim, korktun mu? Sen korkmazsın ki. Bak bız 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 bız.
Niye tam ezilmedi ki? Niye korktun ki? Ne oldu anneciğim? Bak bir şey yok ki, makas yapıyoruz. Aa, yapıyorduk ya. Al anne. Al kızım. Aa, bak. İşimiz bitiyor. Bunu kaldırabiliriz. Değil mi anneciğim? Bunu da aynı şekilde içine boşaltıyoruz. Masal. Ve kuru meyveleri de masalın yutabileceği şekilde küçük küçük yapıyorum. Şöyle minik minik doğruyoruz bunları da. Masal tüm meyveleri sevdiği gibi kuru meyveleri de çok seviyor. Değil mi kuzum? Hmm. Hmm. Evet. Sevdiği bir şey olduğunda e, hmm, sesini duyabilirsiniz. Şimdi birazdan kurabiyeyi yediğinde o sesi duyacaksınız. Evet. Hurma vereyim mi sana? Bak bir de hurma vereyim. Al. Al otur. Hayır hayır hayır. hayır. Buraya gelme ama. Otur kızım. Ha. Şekil al. Otur bebeğim. Otur bebeğim. Bebeğim ama böyle olmaz ki. Otur aşkım. Sizin çocuklar mama sandalyesinde nasıl oturuyor? <laughs> Benimki oturmuyor. Bu oturduğu yerden kalkmayan bebeklere imreniyorum. Evet, kuru meyvelerimizi de boşaltıyoruz. Yarım bardakta tekrar yulaf ezmesi koyuyorum. Ve bunları güzelce karıştırıyoruz. O kadar lezzetli ki biz bile, biz bile yiyoruz yani bu kurabiyeyi. Sen de karıştır hadi. Al. Karıştır.
Evet, kızımın elleri de değdiğine göre bu on numara bir kurabiye olacak. Şu an çiğ bile yiyebiliriz. Tamam mıdır? Onay verdin mi? Atalım mı fırına? Yemesinde hiçbir sıkıntı yok. Zaten normalde bunları çiğ de tüketiyoruz. Evet, bu karıştıktan sonra fırın kabımıza yağlı kağıt serip... Hayır, hayır bebeğim. Olmaz bebeğim. Al, sana ben bunu vereyim. Bunu vereyim. Hurma da yiyebilirsin. Al kızım. Al bebeğim. Hmm. Şekli biraz böyle özensiz gibi duruyor ama piştiği zaman göreceksiniz siz de. Harika bir şey oluyor. Hayır, hayır, hayır. Hayır anneciğim. Hayır anneciğim. Bitiyor, bitiyor. İşimiz bitiyor. Az kaldı. Ne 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 hayır. Yapma anneciğim. Yapma kızım. Sen mamanı ye güzelce. Gördüğünüz gibi az bir malzemeyle de bayağı çıkıyor. Hayır, hayır, hayır anneciğim. Hayır kızım. Hayır, hayır. Hayır anneciğim. Tamam, bitti işimiz. Evet, bu arkadaşı fırına gönderebiliriz. Şu şekilde kurabiyelerimizi. Masal şimdiden sabırsızlanıyor. Ben bunu hemen pişirip geliyorum. Dur, pişir. Ya anneciğim, pişireceğim bunu. Pişirip gelmem lazım. Ver anneciğim pişirip. Videoyu açıp e, başlayana kadar Masal tabii ki de durmadı. Bir güzel yiyor. E, tarifi açıklama kısmına e, bırakacağım. Oradan inceleyebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Keep bye. Bye bye yap anneciğim. Sen de bye bye yap. Bye bye.